Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıfın ilk konusu olan çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. Çarpanlar ve katlar konusuna geçmeden önce başlıkta da yer aldığı gibi çarpan ve kat kavramları var. Öncelikle bunları işleyelim, daha sonrasında konuyu detaylandıralım. Hemen geçiyoruz. Çarpan nedir? Çarpan neymiş? Bir sayıyı tam olarak bölebilen sayılardır. Çarpan kavramını biz daha öncesinde ilkokulda görmüştük. Nerede gördük? Hemen hatırlatayım. Biz çarpma işlemi yaparken elemanlarına nasıl bakıyorduk? Çarpan çarpı çarpan eşittir çarpımdı. Yani biz bir sayıyı çarparsak mesela on iki sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım diyor ya. Mesela oraya hemen bakalım. Bunu uyarlayacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. bir çarpı on iki eşittir on iki. E bu da bir çarpan, bu da bir çarpan. E bu da çarpım oluyor o zaman. Tamamen konu bundan ibaret. Başı. Hı. Şimdi sırayla gidelim. iki çarpı altı eşittir on iki. üç çarpı dört eşittir on iki. Sonra devam ediyorum. dört çarpı üç eşittir on iki. beş var mı? Yok. altı çarpı iki eşittir on iki. yedi var mı? Yok. sekiz var mı? Yok. dokuz yok. on yok. on bir yok. on iki çarpı bir eşittir on iki. Şimdi bakalım hangileri varmış? bir, on iki, iki, altı, üç, dört. Buraya geldik. dört, üç, altı, iki, on iki ve bir. Şimdi burada biz kaç tane, mesela tane diyorum, yani sayısını soruyorum. Kaç tane on ikinin pozitif tam sayı çarpanları var derse ne diyeceğiz? Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı burada, altı burada. Toplamda on iki tane mi var diyeceğiz? Hayır. on iki tane var demeyeceğiz. Neden? Çünkü şimdi biz bunların çarpanlarını tek tek yazmaya çalışalım bakalım. Hemen şurayı sileyim. on ikinin tam sayı çarp, pozitif tam sayı çarpanları bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Burada da farklı bir sayı görüyor muyuz işaretlediklerimden? Hayır. E o zaman sen on iki sayısını, on iki sayısını pozitif tam sayı çarpanlarını böyle yazıyorsan neden on iki tane alasın ki? Demek ki neymiş? Burada tekrar edenler aynı sayı olduğundan bunları almıyoruz. O yüzden hani saymaya tekrardan gerek yok. Bu kadar. Mesela bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Böyle yazacağız. Şimdi videoyu durduruyoruz. Bu ikinci örneği kendimiz çözüyoruz. Daha sonrasında videoyu devam ettirip çözümüne bakıyoruz. Çözümlerimizi karşılaştırıyoruz. Evet. Şimdi videoyu durdurabilirsiniz.
Çözdüyseniz hemen beraber çözelim. on sekiz sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım demiş. Nasıl bulacağız? Hemen sırayla gidelim. bir çarpı on sekiz eşittir on sekiz. iki çarpı dokuz on sekiz. üç çarpı altı on sekiz. dört var mı? Yok. beş var mı? Yok. altı çarpı üç on sekiz. Ne yaptı burada? Tekrar etmeye başladı. O yüzden bunları almıyoruz. Hatta şöyle silelim de çirkin durmasın. Evet, on sekiz sayısının pozitif tam sayı çarpanları nelermiş? Hemen buradan yazalım farklı bir kalemle. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Bu kadar. Devam edelim. Şimdi diğer kavram geldi. Kat. Kat neymiş? Bir sayının belirli bir sayıyla çarpılmasıyla elde edilen değermiş. He. Mesela diyelim ki size üç bilye verdim. Dedim ki bana bunun iki katını al. İki katı kadar al bana den-, benden dedim. Ne oldu bu? İki katı. altı oldu. Nasıl bulduk? üç çarpı iki dedik, altı dedik. Kat kavramı tamamen bundan ibaret bu da. Şimdi geçelim. beş sayısının katlarını bulalım. Nasıl bulacağız? beş, beş çarpı birden beş. beş çarpı ikiden on. beş çarpı üçten on beş. Bu şekilde gidiyor değil mi? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye. Böyle. Bu kadar bunun da cevabı. Ha, bunun kaç tanedir diye size soramazlar çünkü böyle böyle sonsuza kadar gider. yedi sayısının katlarına bakalım. yedi kere bir, yedi. yedi kere iki, on dört. yedi kere üç, yirmi bir. yedi kere dört, yirmi sekiz. yedi kere beş, otuz beş. Tın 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 böyle gider. Yani biz yedinin katlarını yazarken yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş diye böyle gidiyoruz. Yine aynı şekilde size kaç tane olduğunu soramazlar çünkü sonsuza kadar gider. Diğer bir kavramımız bölen kavramı. Peki neymiş bölen? Biz bölme işlemini bir ufaktan hatırlayalım. Nasıl yapıyorduk bölme işlemini? Şöyle yazayım. Neydi burası? Bölünen. Burası bölen. Bölüm ve kalan. Bölen neymiş? Ya şimdi on sekiz sayısının bölenlerini bulacağız. Hatta şunu şöyle hemen kenara alalım. Şuradan kopya çekmek isteyenler olabilir. Şimdi on sekiz sayısını alalım elimize. on sekiz sayısını bire böldüm. Ne oldu? on sekiz oldu, oldu sıfır. Kalansız olarak bölünebilecek. on sekiz sayısını ikiye bölmek istedim. dokuz kere iki on sekiz oldu. Çıkarttım. sıfır sıfır. on sekiz sayısını üçe bölmek istedim. altı kere üç on sekiz, sıfır sıfır. on sekiz sayısını dörde bölmek istedim. Kaç ediyor? dört kere dört on altı. iki kaldı. Ha, bu kalansız olarak bölünmüyor. Bunu almadım.
on sekiz sayısını beşe böldüm. beş kere üç on beş. on sekizden on beş çıktı. üç. Ben bunu alamam çünkü yine kalansız olmadı. Böyle böyle uğraşacağız değil mi? Şimdi on sekiz sayısının bölenlerini daha kısa bir yoldan bulabiliriz bence. Ama birazdan e, kendiniz fark edeceksiniz zaten. Şimdi tek tek yapalım. beşe bölmüştük en son. altıya bölelim. on sekiz sayısını altıya böldüm. altı kere üç on sekiz. Evet, alabilirim. on sekiz sayısını yediye böldüm. yedi kere iki on dört. dört kaldı. Bunu alamam. on sekiz sayısını dokuza böldüm. dokuz kere iki on sekiz. Buradan iki geldi. Ve kalan sıfır. Bunu da alırım. on sekiz sayısını ona böldüm. Sizin de içinize bir fenalık geldi galiba. Tamam, devam etmiyorum. Ee, zaten burada anlayacağımız şuradan geldi zaten. Şimdi on sekiz sayısını bire böldüm. Kalansız olan böl- bölenden alacaktık zaten. Bölenlere bakıyorum. iki, üç, altı, dokuz. Bir daha, yani bir tane daha tam bölünen vardı. on sekiz sayısını on sekize bölmek. Bu da bir geliyor. Hemen bunu da alalım. on sekiz. Şimdi bir şeylere dikkat ettik mi? on sekiz sayısının. Şimdi biz on sekiz sayısını bir yerde daha gördük. Burada. Neydi bunun bölen çarpanları? on, bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. Şimdi tekrar gelelim. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Biz buradan neyi anlarız biliyor musunuz? Bölen kavramıyla çarpan kavramı aşağı yukarı aynıdır. Yani hatta direkt böyle yazmayalım. Belki bir tık matematiksel olarak yanlış olabilir ama şöyle yazalım. Bir sayının bölenleriyle bölenlerle çarpanlar aynıdır. Bu iki kavram zaman zaman da hatta birbiri yerine kullanılabilir. Yani biz mesela bir sayının bölenlerini bulmak istiyorsak tek tek böyle bölmek yerine şöyle de yapabiliriz. Şurada göstereyim. bir çarpı on sekiz eşittir on sekiz. iki çarpı dokuz eşittir on sekiz. üç çarpı altı eşittir on sekiz. dört yok, beş yok, altı çarpı üçten buradan tekrar edeceği için almıyoruz. Hemen buradan yazalım. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. Yani yine aynı yerlere denk geliyor. O yüzden bölen kavramıyla çarpan kavramını aynı kavram olarak algılayabiliriz. Birbirlerine kullanabiliriz. Geçtik. Asal sayı nedir? Bu da minik bir bu konunun hatırlatması olması gerekiyor. Şimdi asal sayı neymiş? Sadece kendisine ve bir sayısına bölünebilen pozitif tam sayılarmış. Hemen burada inceleyelim.
üç ve on sayılarına bakalım. üç, şimdi üçün bölenleri çarpanlarıyla aynı olduğu için üç çarpı birden üç. üç başka bölünebiliyor mu? Hayır. Şimdi bunun ne var? Bir kendisi var, bir de bir var. Tamam, o zaman bu neymiş? Asal sayı. on sayısına bakalım. on sayısı bir çarpı on eşittir on. iki çarpı beş eşittir on. Hmm, burada bir düşünelim. bir var, on var. Evet, bire ve kendisine bölünmüş. Ama bunun dışında iki ve beşe de bölünmüş. O yüzden bunu alamayız asal olarak. Bu asal değil. Şimdi asal çarpan neymiş? Hemen buna bakalım. Bir doğal sayının asal sayı olan çarpanlarına denir. Çok basit değil mi? Asal sayı buysa, şimdi böyle de çarpanlarına şey ayırıyorsak, demek ki bunun da asal sayı olan çarpanlarına bakacağız. Asal sayı çarpanlarını bulmanın iki yöntemi var diyor. Birincisi çarpan ağacı yöntemi, ikincisi de algoritma yöntemi. Hemen geçelim çarpan ağacı yöntemine. yirmi sayısının çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanlarını ayıralım. Şimdi biz tanımsal yerine direkt örneklerle başlayabiliriz. Çünkü daha zihinde kalıcı olur. Aynı şekilde yapacağız. yirmi sayısını çarpan ağacına nasıl yapacağız? Çarpım az önce burada gördük zaten. Çarpanları, bölenleri. Aynı şekilde yapacağız. yirmi sayısını ne yapalım? En küçük asal sayı ne burada? iki. iki ile on, bu biraz rengi kötü oldu. Hemen rengini değiştirelim. Burası iki olsun, on olsun. Ee, iki çarpı on yirmi eder. Şimdi onu da tekrardan çarpanlarına ayıralım. Ne oluyor? iki çarpı beş oldu. Şimdi asal çarpanlar en uçta oluyor. iki, iki ve beş. Hepsini çarpım şeklinde yazıyorum. Gerçekten de hepsinin çarpımının yirmi etmesi gerekiyor. iki kere iki, dört, dört kere beş, yirmi. Bunu nasıl yazabiliriz? ikinin, ikinin karesi çarpı beş. Bu şekilde de yazabiliriz. Peki bunu neden şu şekilde yapmadık? yirmi, bir çarpı yirmi. Hani bir burada çarpanı ya. Şimdi böyle yazmamız demek, hani yirmi çarpı bir zaten yirmi. Hani burada bir ayıramadık. Hani bunu tekrardan mı bir çarpı yirmi diye ayıracağız? Böyle değil. O yüzden biri almıyoruz. Bu çok mantıksız oluyor. Direkt en küçük asal çarpandan alabiliriz. Algoritma yöntemine gelelim. Yine aynı sayıyı. Şimdi öncelikle en küçük asal çarpan asal çarpanlarını ayıracağız. En küçük asal sayıya bakalım. En küçük asal sayımız kaçtı? iki. Evet, yirmi sayısını ikiye bölelim. on. on sayısını tekrar ikiye bölünüyor mu? Evet. ikiye bölelim. beş. beş sayısı ikiye bölünüyor mu? Hayır. Kaça bölünüyor? beşe bölünüyor ve bir. Yani sonunda bir sayısını bulana kadar bu şekilde asal çarpanlara bölmeye çalışacağız. Buradaki olan sayıları iki, iki ve beşi çarpım şeklinde yazı, yazıyoruz. Yine az önceki gibi. Ve yine yirmiyi vermek zorunda. Bunu nasıl yazarız? ikinin karesi çarpı beş. Bu şekilde yazarız. Evet, daha fazlası için Netmatik'le kalıyoruz. Beğenmeyi, takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla videoların hemencik size ulaşması için bildirimleri de açabilirsiniz. Bir sonraki videoda çarpanlar ve katlar konusunun e, soru çözümlerini yapacağız. Daha sonrasında da EBOB EKOK'la devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.